Herkese merhaba. Bugün yine çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. TOKİ'nin o çok konuşulan dev sosyal konut projesi. Gelin bakalım bu proje tam olarak ne anlama geliyor, özellikle de finansal açıdan. Şöyle bir düşünelim. Hayalinizdeki o eve ne kadar yakınsınız? Biliyorum birçoğumuz için ev sahibi olmak hayatımızın en büyük hedeflerinden biri. İşte tam da bu noktada belki de bu hayali gerçeğe dönüştürebilecek yepyeni bir fırsatla karşı karşıyayız. Rakam gerçekten de inanılmaz. Tam 500 bin. TOKİ 2025-2026 dönemini kapsayan projesiyle işte bu kadar yeni sosyal konut yapmayı hedefliyor. Yani bu on binlerce, hatta yüz binlerce ailenin hayatını kökünden değiştirebilecek dev bir adımdan bahsediyoruz. Peki, nedir bu 500 bin konutluk yeni proje? Özellikle düşük ve orta gelirli aileler için ne gibi bir fırsat sunuyor? Hadi şimdi bu soruların cevaplarını hep birlikte arayalım. Şimdi sıkı durun, projenin belki de en can alıcı, en önemli noktasına geliyoruz. Çünkü bu proje, TOKİ'nin finansman tarihinde daha önce hiç görmediğimiz bir değişiklikle geliyor. Bu kısmı çok dikkatli dinlemenizi öneririm. İşte o büyük değişiklik. Ödemeler siz evinize taşınmadan tam bir yıl önce başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Anahtarınızı almadan 12 ay önce taksitleri ödemeye başlamanız gerekecek. Bu TOKİ tarihinde bir ilk. Bu zaman çizelgesi durumu çok net özetliyor aslında. Bakın, ilk taksit ödemesi Mart 2026'da ama konutların teslim tarihi ne zaman? Mart 2027. Arada tam bir yıllık bir fark var. Yani ödemeye başlıyorsunuz ama eve geçmek için bir yıl daha beklemeniz gerekiyor. Bunun anlamı çok açık. Vatandaşlar anahtarlarını teslim alana kadar hem peşinatı ödemiş olacak hem de üstüne tam bir yıllık taksit biriktirmiş olacaklar. Bu durum şimdiye kadarki tüm TOKİ projelerinden farklı ve başvuru yapacakların bütçe planlarını tamamen baştan yapmasını gerektiriyor. Tamam, bu büyük değişikliği anladık. Peki işin rakamsal boyutuna indiğimizde bizi ne bekliyor? Gelin şimdi ödeme planının detaylarına, maliyetlere, vadelere ve daire tiplerine bir göz atalım. Projenin genel finansal çerçevesi aslında dört ana sütun üzerine kurulu. Birincisi %10'luk bir peşinat var. İkincisi vade tam 240 ay, yani 20 yıl. Üçüncüsü başvuru için 5000 liralık bir bedel ödenmesi gerekiyor. Ve dördüncüsü, belki de en kritik olanı, taksitler sabit değil. Her 6 ayda bir memur maaş zammı oranında artacak. Bu demek oluyor ki ödemeleriniz zamanla yükselecek. Bütçenizi yaparken bunu mutlaka hesaba katmanız lazım. Evet, sözleşmeyi imzalama aşamasına geldiğinizde konut bedelinin %10'u kadar bir peşinatı hazır etmeniz gerekiyor. Bu ilk ve en önemli finansal adımlardan biri.
240 ay, dile kolay. Bu tam 20 yıl demek. Yani bu projeye girdiğinizde 20 yıl sürecek uzun soluklu bir ödeme planına dahil oluyorsunuz. Bu gerçekten de ciddi bir finansal taahhüt.
Tabii şunu da unutmamak lazım. Maliyetler Türkiye'nin her yerinde aynı değil. Projeye İstanbul'dan mı yoksa Anadolu'dan bir şehirden mi başvurduğunuz, ödeyeceğiniz peşinatı ve taksitleri doğrudan etkiliyor.
Bakın, tablo bu farkı çok net gösteriyor. Mesela Anadolu'da 80 metrekarelik bir 2+1 için peşinat 265 bin lirayken İstanbul'da aynı tip bir daire için 295 bin liraya çıkıyor. Taksitlerde de benzer bir durum var. Anadolu'da 9900 lira civarındayken İstanbul'da 11 bin liranın üzerine çıkıyor. Bu da şehirler arasındaki piyasa farklarının projeye nasıl yansıdığını gözler önüne seriyor.
Rakamlar aşağı yukarı böyle. Peki süreç nasıl işleyecek? Yani başvurudan evinize yerleşeceğiniz o güne kadar sizi hangi adımlar bekliyor? Şimdi de resmi proje takvimine, yani bu yolculuğun haritasına bakalım.
İşte adım adım tüm süreç. Her şey 2025'in son aylarında 10 Kasım'da başvuruların başlamasıyla start alıyor. Ardından kura çekilişleri var. Kurada adınız çıkarsa Şubat 2026'dan itibaren sözleşme imzalama süreci başlıyor. Ve hemen arkasından Mart 2026'da ilk taksiti ödüyorsunuz. Son adım ise yani evinize kavuşacağınız tarih Mart 2027. Bu tarihleri bir kenara not etmekte fayda var. Evet, tüm bu bilgileri, rakamları ve tarihleri öğrendik. Şimdi sıra en önemli soruda. Belki de kendinize sormanız gereken en kritik soru şu. Bu proje gerçekten sizin için mi? Karar vermeden önce şu soruları kendinize dürüstçe sormanız gerekiyor. 1. Şubat 2026'ya kadar o %10'luk peşinatı biriktirebilir misiniz? 2. Mart 2026'dan itibaren aylık taksitleri ödemeye finansal olarak hazır mısınız? 3. Belki de en zoru, henüz içinde yaşamadığınız bir ev için tam bir yıl boyunca ödeme yapmayı bütçeniz kaldırır mı? Ve son olarak 20 yıllık bu uzun ödeme maratonuna gerçekten hazır mısınız?
Son tahlilde bütün mesele bu aslında. TOKİ'nin sunduğu bu yeni ve farklı ödeme planı sizin kişisel hedeflerinizle, aile bütçenizle ve gelecek planlarınızla ne kadar örtüşüyor? İşte bu fırsatı değerlendirip değerlendirmeme kararını verirken cevaplamanız gereken en temel soru bu.